CHP'li isimden Erdoğan'ı çıldırtacak sözler, Turp'un asıl büyüğünü açıkladı. CHP'li Konuralp, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda, Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel, AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'a Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Büyükelçisi Yasin Ekrem Serim'in organize suç örgütü lideri Halil Falyalı ile ilişkisini sordu. Erdoğan susuyor, Sayın Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi, Kıbrıs'ta Kıbrıs kadar büyük bir Turp bulunuyor. Turp'un büyüğü tehditlerine rağmen sokağa çıkabiliyoruz. Gerçekler aydınlandığında sokağa çıkamayacak olan sizler olacaksınız dedi. Yeni Yol Partisi'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti merkezli yolsuzluk ve rüşvet iddialarına konu olan kişilerin mal varlıklarının araştırılması için verdiği öneri, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda AK Parti ve MHP'li milletvekillerinin oylarıyla reddedildi. Öneriye ilişkin konuşan CHP Ankara Milletvekili Okan Konuralp şunları söyledi. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel, AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'a, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Büyükelçisi Yasin Ekrem Serim'in, organize suç örgütü lideri Halil Falyalı ile ilişkisini sordu. Erdoğan susuyor. Erdoğan'ın İBB Başkanlığı döneminde yanında olan bir isim var, Maksut Serim. Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığında da Erdoğan'ın yanında, Erdoğan'ın kasası olarak nitelendiriliyor, bu ismin örtülü ödeneği yönettiğini biliyoruz. Bu hazretin bir nevi ağzında gümüş kaşıkla doğmuş bir oğlu var, Yasin Ekrem Serim. Hangi birikimine uygun olarak üst düzey kamu yöneticisi olduğu orası da tartışmalı. Dışişleri Bakanlığı'nda özel kalem, ardından bakan yardımcılığı, sonra da Kıbrıs'a büyükelçi. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı tarihinin en kısa süreli büyükelçiliklerinden birini yaptı, 7 ay sonra görevinden alındı. Boğazınıza kadar batmışsınız, neden görevden alındığını soruyoruz, yanıt vermiyorsunuz. Genel Başkanımız, uluslararası sularda yüzen gemiler vardı. Bu gemiler durduruldu, bunların yükü nedir diye soruyor. Bu sorulara yanıt yok. Ama çıktı 2014-2021 yılında suç örgütü lideri Halil Falyalı'nın finans müdürlüğünü yapan şahıs, her şeyi teker teker anlattı. Bu işin içinde Hakan Fidan, Binali Yıldırım, Süleyman Soylu ve adı geçen kişilerin çocuklarının olduğu iddia ediliyor, 45 kasetten bahsediliyor, bunların 40'ının ele geçirildiği ama 5'inin ortalıkta olmadığı iddia ediliyor ve bu konularla ilgili olarak hiç kimseyi suçlamaksızın bu iddialara yanıt verin, bu iddiaları geçersiz kılacak, kamuoyunu tatmin edecek bir açıklama yapın diyoruz. Cevap vermiyorsunuz. Bu sorulara yanıt vermek yerine hamaset, hakaret, ağdalı laflar, seviyesiz yanıtlar. Hamaseti bırakın, bu sorulara net olarak yanıt verebiliyorsanız verin ama biliyorum ki vereceğiniz yanıt da yok. Boğazınıza kadar batmışsınız. Turp'un büyüğü küçüğü tartışması var. Sayın Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi Kıbrıs'ta Kıbrıs kadar büyük bir turp bulunuyor.
Turpun büyüğü tehditlerine rağmen sokağa çıkabiliyoruz. Sokağa çıkamayan sizsiniz. Barikatlar kuruyorsunuz, barikatları yıkan biziz, sokakta olmayan sizsiniz. Ama görüyorum ki siyasi anksiyeteye yakalanmışsınız, hakikatten, gerçeklerden ifade edilmesinden korkuyorsunuz. Kimden gelirse gelsin, her türlü siyasi söylemden, duruştan, tavırdan korkuyorsunuz ve bizim korkmuyor oluşumuzdan korkuyorsunuz. Fakat emin olun şifayı bizden bulacaksınız. Gerçekler aydınlandığında sokağa çıkamayacak olan sizler olacaksınız.